Peki kara para deniyor ya hani bir yönüyle.
Evet.
Bu arada kadrajdan çıkıyorsun. <chuckles> Heh, sağ ol.
Tamam, biraz geri gittim.
Teşekkürler. O kara paranın şeyine ulaşma veya ulaşamama şansı var mı ve ulaşamazsa ne olur? Bak, bu arada tırnak içinde söylüyorum hani.
Şimdi tabii ki şimdi eğer ki ulaşamazsa zaten o sistem, hani kara para sistemini kuran kişiler kullanışlı eleman olarak bu Polat ailesini kullanmıştı. Yarın başka birilerini bulacaklar. Başka birileriyle yine aynı şekilde bu sistemlerini devam ettireceklerdir. Şimdi ifadeye baktığımızda tabii ki kara para ile ilgili, yasa dışı bahisle ilgili bazı isimler orada dolaşıyor. Ama şimdi o isimlerle birebir hani bağlantı kurabilecekler mi? Şimdi bu operasyonun ben mutlaka bir ikinci operasyonunda olacağını düşünüyorum. Çünkü burada kalmaması gerekiyor. Yani burada kalırsa zaten paranın bir sonraki aşamasına geçilememiş olur. Muhtemelen bir ikinci dalga operasyon gelecektir. O da MASAK'ın hazırlayacağı o ana dosyada, ana raporla alakalı ortaya çıkacağını ben düşünüyorum. Ama bu çerçevede baktığımız zaman hani dosyaya, evet isimler var ama o isimlerle şüphelileri birbirine bağlayacak bir bağlantılar yok. Yani şöyle bir bağlantı yok. Çünkü hani Gürcistan'a gidiyorlar, Dubai'ye gidiyorlar, Kıbrıs'a gidiyorlar ama doğal olarak bir samimi itiraflarda da bulunmuyorlar. Hani biz orada şunlarla konuştuk, bunlarla konuştuk, bir itiraf da söz konusu değil. Böyle olunca ister istemez şu anki durumda hani sanki sistem bir yerde, ifadeler bir yerde tıkanmış gibi görünüyor. Ama bu bizim gördüğümüz. Yargının, emniyetin bu anlamda çalışması devam ediyor. Belki de bazı kısımları doğal olarak oraya da koymamış olabilirler. Hani çünkü bu ifadeleri avukatlar alıyor, daha açık bir hani bizlerin de ulaşabileceği bir seviyeye geliyor. Doğal olarak hani emniyette, yargıda belki bazı şeyleri ikinci operasyona saklamışlardır diye tahmin ediyorum. O yüzden biraz daha bunun arkasını görmek için beklemek gerekiyor.
Peki şimdi bu para aklama meselesi nasıl gerçekleşiyor? Mesela diyelim ki sen parayı benim üzerimden aklamak istiyorsun. Ne yapıyorsun mesela? Bana nakit mi veriyorsun? Veya nasıl oluyor? Ne üzerinden yapıyorlar?
Şimdi çok basit. Yani siz bir şirketsiniz. Normalde sizin diyelim ki güzel ürünü satıyorsunuz.
Tamam.
Normal koşullarda sizin böyle ana satışınız 1000 adettir. 1000 adet siz ürün satıyorsunuz.
Evet.
Ama ben öyle bir şey yapıyorum ki sizden bir ürün satın alıyorum ama 1000 değil 1 milyon adet satın alıyorum. Size bir para gönderiyorum.
Ha.
Bu ne oluyor? Sizin kasanıza artık legal bir para girdisi oluyor. Ama şimdi onunla kalmıyor.
Hımm.
Benim o parayı bir de sizden çıkartmam gerekiyor. Size para verdim. Hani o para sizin sisteminize girdi. Yani devletin de sistemine girdi.
Tamam.
Benim şimdi o parayı çıkartmam gerekiyor. İşte orada sahte şirketler devreye giriyor. Yani sahte şirket dediğimiz nedir?
Ha.
SGK çalışanı olmayan, hiçbir çalışanı olmayan, tek bir adreste görünen, hiçbir faaliyeti olmayan sadece fatura kesiyor. Sonrasında siz de sanki o firmaya iş yapıyormuşçasına Yine dedim işte 1 milyon adet. 1 milyon adete yakın ne para geldiyse oraya yakın bir parayı oraya gönderiyorsunuz. Böylece ne oluyor?
Yani ya da şey diyorum.
Para sistemde ikiye.
Ben de belki de şöyle yapıyorum. Ben de diyorum kremin malzemesini bundan alıyorum belki hani yalandan. Dolayısıyla ben de bu parayı şey ham madde diyorum oradan alıyorum.
Aynen öyle.
Peki ilk parayı
Aynen öyle. Ama üretmiyor.
gönderen burada şey olmuyor mu? Sıkıntılı olmuyor mu? Yani o kim hani o nasıl bunu legalleştiriyor da gönderiyor bana?
Hayır. İşte mail order dediğim sistemler oluyor. Sürekli kredi kartlarıyla alıyorlar. Sürekli kredi kartlarıyla sanki bir hizmet satın almış gibi oluyorsun.
Ha.
Yani sanki orada müşteri hizmet satın almış gibi sürekli oraya bir para aktarılıyor. Sürekli bir para aktarılıyor. Yani tek kalemde 1 milyonluk ürün almıyor. Parça parça sürekli böyle ürün alıyorsunuz. Sonrasında da o para tasfiye halindeki ya şirkete gider, oradan çekiliyor. Ya da tasfiye halindeki şirkete gitmese de hani sizin şirketinizde duruyor ama siz bu sefer sadece sahte fatura almış oluyorsunuz. Yani kendinize gider göstermeniz gerekiyor. Gider gösterdiğiniz zaman da o parayı dışarı çıkartıyorsunuz şirket kasasından, nakit çekiyorsunuz. Nakit çektiğinizde de size bu parayı kimler verdiyse bunun komisyonu karşılığında o parayı geri veriyorsunuz. Böylece parayı aklamış oluyorsunuz. Bu sadece en basit yöntem olarak anlatalım.
Anladım. O yüzden güzellik merkezi de anladığım kadarıyla ya da güzellik merkezleri bu işin en ideali. Belki zaten piyasaya dandikten bir iki krem standart şeyler.
Kesinlikle.
Hani bunu zaten yapan fabrikalar falan var ya.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu biz sadece krem üzerinden konuştuk. Kremi var, ürettikleri şampuan var ya da atıyorum işte botoks diyorsunuz ya da işte başka malzemeler diyorsunuz. Fiyatını siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani ben diyorsun şöyle bir işlem yapıyorum.
Tabii bir de yani ben bahar, çok özür dilerim.
Hani
Bahar ürünü olduğu için mesela 100 liralık şeyi belki de diyorum ki 10 bin lira kardeşim.
tabii ki. Tabii ki yani bu tamamen fiyatı siz belirliyorsunuz. Normal bir kalem olmuş olsa hani kurşun kalem fiyatı bellidir. Hani bunu satmaya kalksanız hani derler ki kardeşim bu kurşun kalemi ne özelliği var da sen bunu satıyorsun. Bu bir dikkat çekebilir. Ama kendi ürettiğin şeyde ya da fiyatını kendi belirlediğin şeyde bu zaten dikkat çekmiyor. Dikkat çekmediği için de sistemde parayı kolaylıkla çevirebiliyorlar. Sahte faturaları da eklediğiniz zaman şirketinize hemen oradaki parayı çıkartıyorsunuz ve kim kime nasıl dağılacaksa da o dağıtımlarını gerçekleştiriyorsunuz.
Evet, evet. Çok acayip ya hakikaten. Yoksa zaten bu kadar güzellik bir de anladığım kadarıyla şubeleşmek de bu işin şeyi daha mesela şöyle oluyor.
Tabii ki kesinlikle, kesinlikle.
Bu hattın içinde olan ben de şubeleşiyorum. Sözde parayı ben ona veriyorum bayilik şeyi franchising'i diye.
Tabii bütün bayiler için bunu söylemek hani haksızlık olur. Gerçekten verenler de var ama şimdi şöyle bir şey var.
Elbette.
Tabii ki hani şubeleşmesi demek yani şu an hani sadece bir Bir işletme bazında bakalım. Yani bu işlerin geneli Ataşehir'de olduğu için söyleyeceğim. İşte Ataşehir'de hani hiç şubesi olmayan bir merkezin hani 1 milyon ürün satması dikkat çekebilir. Ama şimdi çok şubem varsa, çok şubem var ben satıyorum dediğin zaman bu aslında çok fazla göze batmaz. Yani mesela zincir marketleri düşünün.
Hı.
Zincir marketlerin hani Allah bilir ne kadar ciroları vardır. Ama tek bir market bu kadar milyarlık bir ciro yapabilir mi? Yapamaz. Tek bir güzellik merkezi hani bu kadar milyarlık bir ciro yapar mı? Yapamaz. Ama Dilan Polat'ın şirketlerine baktığımız zaman, hani bu özelde konuştuğum için söylüyorum. Yani şirkete giren para, şirketlerine giren para 3 milyar TL'den bahsediyoruz. Şimdi tek bir şubesi olmuş olsa bu herkesin dikkatini çeker. 3 milyar para nasıl buraya girdi diye. Ama çok şubeniz varsa buna insanlar normal karşılar. Ya işte zaten 130 şubesi var. Hani bu parayı kazanabilir tırnak içerisinde söylüyorum.
Evet, bir de güzellik merkezlerinin şöyle avantajları var. Hani kişisel işlemler yapıldığı için uydur uydur isim yaz, işlem yapıldı diye muhasebeleştir yani.
Tabii ki.
Kimseden numarası istenmiyor ki bu işlemlerde.
Aynen öyle. Aynı işlem yapılmamış olsa bile oraya işlem yapıldı dedikçe zaten sistem onu işlem yapılmış gibi görüyor.
Aynen aynen.
Yani böyle çok şeyler var. Yani sistemin içerisinde hani kullandıkları yöntemler arasında. O yüzden yani o paranın çıkarken de hani bunlar doğal olarak kara parayı aklamış oluyorlar. Burada da mesela Polat ailesinin yaptığı sistemde Engin Polat, Sezgin Polat, Dilan Polat ve kardeşleri için söylüyorum yani. Baktığımızda şirketlerin bütün hepsinden para genellikle bir iki şirkette toparlanıyor. Bir iki şirketten de yüklü mesela paralar çekiliyor. İşte bir bakıyorsun işte 80 milyon lira çekilmiş. Bir yerde 160 milyon lira çekilmiş. Şimdi normal koşullarda
Nakit olarak mı çekilmiş?
efendim nakit.
Nakit olarak mı çekiliyor? Ha, elden mi yani?
Tabii nakit olarak.
Kastım elden mi alıyor?
Evet, elden alıyor. Şimdi bu paraları bir şirket hesabından paraları böyle elden çıkartamazsınız.
Bankadan alınabiliyor mu ya bir anda o kadar para bankadan alınabiliyor mu?
Şimdi alıyorlar yani. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu yakın zamanda değildir.
Vallahi
Bir sene öncesi için söylüyoruz. Tabii ki hani şeyleri vardır.
ha.
Hani bankaya söylüyorsunuz işte benim şu kadar ödemem var diyorsunuz. İşte onlar da o kadar ödeme çerçevesinde hani size 3-4 gün sonra o parayı hazırlamış oluyorlar. Şimdi elden çektiğin yerde bu zaten sistemde hani şaibeli işlem olarak giriyor. İncelemeye, denetlemeye girdiğinde. Çünkü yani şirket işletenler bilir. Şirket hesabından kolay kolay paraları çıkartamazsınız. Hep böyle faturalandırarak çıkartmanız gerekiyor. Bunlar faturaları sonradan ekliyorlar. İşte o sonradan eklenen faturalar hani ortaya çıkartıldığı için de ve paranın kaynağı da kara para olarak hani göründüğü için de sistem çerçevesinde örgütlü bir suça dönmüş oluyor.